Merhaba arkadaşlar. Şimdi size rakamları öğreteceğim.
Evet.
bir,
Evet. iki, üç yap bakalım.
iki, üç,
Şimdi dört.
dört,
Evet. Şimdi beş.
beş,
Şimdi altı.
altı,
Şimdi yedi.
yedi mi?
yedi hatırladın mı? Hayır. Bu yedi değil. yediye bak bakalım.
E, tamam. Özür dilerim arkadaşlar.
Olabilir. Evet. Şimdi yediyi yapıyoruz.
Yedi mi?
Evet. Hadi babacığım.
Özür dilerim, pardon.
Tamam. Devam et. yediyi yap. Evet. Şimdi sekiz.
Sekiz.
Evet. Hemen kontrol et oradan. Evet. yediden sonra geliyordu. yediden sonra geliyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya baba bak. Burada görmüyor musun bak?
yediden sonra geliyor.
Ya.
sekiz.
Sekiz mi?
Evet Nihal hadi. Evet şimdi dokuz.
Dokuz. Nasıl dokuz?
Küçük yuvarlak yapayım. Evet şimdi on.
On mu?
Evet. Son kez.
Nasıl on?
Önce bir sonra sıfır.
Tamam.
Evet bu da on. Evet arkadaşlar şimdi Nihal Hanım'dan bilgilerini alıyoruz.
Şimdi bu bu şey, bu bir, bu iki, bu üç, bu on, bu ee, ne de iki, dört, bu altı.
Evet. dört.
Ay bu da yedi. Bu yedi değil ya.
yedi hangisiydi?
E bu.
Evet.
Bu da sekiz.
sekiz.
Bu da dokuz.
dokuz.
E bu da şey.
Evet. Evet Nihal şimdi bir düşüncelerini alalım. Nasıl geçti eğitim? Zor geçiyor mu?
Zor geçiyor.
Baban kızıyor mu sana eğitimde? Az mı çok mu?
Çok.
Hı? Tamam. Bugünlük programımız bitti de bakalım.
Bugün grubumuz bitti bugün.
Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere.
Bay bay de.
Bay bay.